Merhaba, kaynaklarına yapacağımız bu özel incelemeye hoş geldin. Bugün masamızda resveratrol var. Şu meşhur hani üzümde, kırmızı şarapta bulunan bileşik.
Evet.
Özellikle hücrelerimizdeki sirtuin adlı enzim ailesiyle olan ilişkisine, yani bu ilişkinin ömür ve metabolizma üzerindeki potansiyel etkilerine odaklanacağız bugün.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar da, yani bilimsel makaleler, klinik araştırma özetleri falan tam da bu konuya dalıyor aslında.
Hı hı.
Resveratrolün özellikle de şu çok konuşulan SIRT1 başta olmak üzere bu kritik sirtuin enzimlerini nasıl etkilediği, mekanizmaları ve bunun sağlık için yani metabolizma, sinir sistemi, kalp sağlığı için ne anlama gelebileceğini inceliyorlar.
Güzel.
Amacımız da zaten bu karmaşık bilginin içinden hani en önemli noktaları senin için çekip çıkarmak.
Görevimiz de bu. Bu kaynaklardan resveratrol sirtuin etkileşiminin özünü damıtmak. Özellikle şu SIRT1 hedefi meselesi nedir? Nasıl çalışıyor ve senin için pratik anlamı ne olabilir? Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım. Öncelikle sirtuinler dediğimiz şey, yani SIRT1'den 7'ye kadar var bunlar, hücrelerimizde NAD+ diye bir molekülle çalışıyorlar. Çok kritik enzimler.
NAD+, evet.
Metabolizmayı, yaşlanmayı, strese karşı tepkilerimizi falan düzenliyorlar. Resveratrolün popülerliği de biraz buradan geliyor aslında. Çünkü kalori kısıtlamasının etkilerini taklit edebileceği düşünülüyor.
He, şu ömrü uzattığı söylenen durum.
Evet, o durumun ve bunu da büyük ölçüde sirtuinleri, özellikle de SIRT1'i şey yaparak, modüle ederek yapabileceği konuşuluyor.
İşin ilginçleştiği yer burası sanırım. Bu aktivasyon tam olarak nasıl oluyor? Yani net mi her şey?
İşte tam da burada işler biraz karışıyor aslında. En büyük tartışma noktalarından biri bu. Bazı ilk laboratuvar çalışmaları var. Bunlar resveratrolün doğrudan SIRT1'e yapışıp onu daha hızlı çalıştırdığını göstermişti.
O doğrudan yani.
Evet, ama şöyle bir durum var. Bu etki genellikle hani ölçümü kolaylaştırmak için kullanılan yapay floresan işaretli maddelerle yapılan deneylerde görüldü. Hücredeki doğal maddelerle aynı testler yapıldığında bu doğrudan çalıştırma etkisi ya pek gözlenmedi ya da çok daha zayıftı. Bu da tabii şey sorgulattı. Acaba laboratuvardaki bu bulgu gerçek hayatta, yani vücutta ne kadar geçerli?
Vay be. Yani o ilk heyecan yaratan doğrudan aktivasyon hikayesi aslında biraz sallantıda mı demek lazım? Peki alternatif ne o zaman?
Aynen öyle. Biraz sallantıda. Daha güçlü ve hani daha yaygın kabul gören bir görüş var şimdi. O da şu. Resveratrol doğrudan SIRT1'i hedeflemek yerine hücrenin enerji durumunu algılayan AMPK isimli başka bir sensörü harekete geçiriyor olabilir.
AMPK, tamam.
Bu AMPK aktifleşince hücredeki NAD+ seviyesini artırıyor.
NAD+ da SIRT1'in çalışması için gerekli olan bir yakıt gibi düşün. NAD+ artınca SIRT1 dolaylı yoldan daha aktif hale geliyor. Bir de şey var, resveratrolün vücuda alındıktan sonra hızla parçalanması, yani kanda çok düşük seviyelerde kalması.
Biyoyararlanımı düşük yani.
Evet, biyoyararlanımının düşük olması da bu dolaylı mekanizmayı daha mantıklı kılıyor aslında. Yani vücutta uzun süre kalamayan bir molekülün sürekli bir enzime yapışıp onu çalıştırması biraz zor, değil mi?
Anladım, anladım, mantıklı. Yani resveratrol bir domino taşı gibi önce AMPK'yı itiyor, o da NAD+ seviyesini yükseltiyor, bu da sonuçta SIRT1'in daha iyi çalışmasını sağlıyor. Peki bu zincirleme reaksiyonun somut sonucu ne oluyor?
İşte bu AMPK, SIRT1 ve onun da etkilediği PGC1 alfa dediğimiz bir yolak var. Bu PGC1 alfa mitokondri yapımını yöneten bir anahtar gibi bu yolak. Resveratrolün özellikle kas ve karaciğerde mitokondri sayısını arttırma ve metabolizmayı iyileştirme gibi etkilerini açıklamamıza epey yardımcı oluyor.
Tamam, SIRT1 ana oyuncu gibi duruyor ama hikaye burada bitiyor mu? Yani diğer sirtuinler ne alemde? Resveratrol sadece SIRT1 üzerinden mi çalışıyor?
Hayır, muhtemelen etki daha geniş. Özellikle mitokondrinin içinde yer alan SIRT3 de önemli görünüyor.
SIRT3, mitokondrideki.
Evet, bazı kanıtlar resveratrolün mitokondrinin kendi enerji üretimini, özellikle kompleks I aktivitesini arttırarak oradaki NAD+ seviyesini yükselttiğini gösteriyor. Bu da tabii ki SIRT3'ü aktive ediyor, enerji dengesini iyileştirmek için ek bir yol yani.
Peki ya diğerleri? Hani SIRT2, 4, 5, 6, 7, onlar tamamen devre dışı mı kalıyor bu durumda?
Onlarla ilgili kanıtlar daha sınırlı, onu söylemek lazım. Bazı çalışmalarda, mesela damar hücrelerinde veya iltihaplanma durumlarında resveratrolün SIRT2, SIRT5 ve SIRT7'nin üretimini, yani hem gen hem protein seviyesini arttırabildiği görülmüş.
Ha, ilginç.
Ama aynı çalışmalarda mesela SIRT3, 4 ve 6 üzerinde tek bir etki bulunmamış. Yani odak noktası hala büyük ölçüde SIRT1 ve kısmen SIRT3 üzerinde yoğunlaşıyor gibi duruyor. SIRT5'i doğrudan aktive ettiğine dair ise yani çok çok az veri var.
Anlıyorum. Bütün bu moleküler mekanizmalar evet ilginç ama asıl merak ettiğimiz şey şu: bunların gerçek hayata yansıması nasıl olmuş? Yani hayvan deneylerinde, insanlarda ne gibi sonuçlar var?
Şimdi hayvan modellerindeki sonuçlar genelde oldukça umut verici. Resveratrolün SIRT1 aktivitesini arttırarak işte tip 2 diyabet, obezite, kalp damar sorunları gibi durumlarda iyileşmeler sağladığı, insülin hassasiyetini arttırdığı, damar sağlığını desteklediği sıkça raporlanmış. Hatta sinir sistemini koruyucu etkileri de yine SIRT1 üzerinden açıklanmaya çalışılmış.
Peki insanlarda durum ne? Orada da aynı olumlu tablo var mı yoksa işler değişiyor mu?
İnsan çalışmaları da devam ediyor ve evet, çoğu yine SIRT1'e odaklanıyor.
Bazı araştırmalar resveratrol takviyesinin insanlarda da SIRT1 seviyelerini arttırıp metabolik değerleri iyileştirebildiğini gösteriyor. Bu doğru. SIRT3'ü inceleyenler de var tabii.
Hı hı.
Ancak tüm sirtuin ailesi üzerindeki etkileri ve bunun net sağlık sonuçlarını hani kesin olarak anlamak için daha fazla, daha büyük çalışmalara ihtiyaç var. En büyük zorluk da şu, laboratuvardaki o doğrudan aktivasyon tartışmaları ve bir de şu düşük biyoyararlanım meselesi var ya, işte bunlar yüzünden bulunan mekanizmaların insan vücudundaki o karmaşık ortamda ne ölçüde işe yaradığını kesin olarak söylemek hala biraz güç.
Evet. O zaman toparlayacak olursak tüm bu bilgilerden ne çıkarmalıyız? Resveratrol, sirtuinlerle, özellikle de dolaylı yollardan SIRT1 ve belki SIRT3'le etkileşerek hücresel sağlık ve metabolizma üzerinde potansiyel faydalar sunuyor gibi duruyor. Belki de o kalori kısıtlamasının bazı etkilerini taklit edebiliyor, değil mi?
Aynen öyle. Özet bu aslında. Ancak mekanizmaların karmaşıklığı, özellikle o doğrudan aktivasyon meselesi ve resveratrolün vücuttaki düşük kalıcılığı hala önemli soru işaretleri. Yani görünen o ki eğer bir fayda varsa bunun çoğu muhtemelen AMPK aktivasyonu ve artan NAD+ gibi dolaylı yollarla gerçekleşiyor. Daha çok o yönde kanıtlar.
Peki bu incelemeden sonra akılda kalması gereken ilginç bir soru şu olabilir mi acaba? Yani resveratrol gibi doğal bileşiklerin bu karmaşık, bazen tutarsız ve vücutta düşük seviyelerde kalan etkilerini çözmeye çalışmak yerine, acaba doğrudan hedefe yönelik sirtuinleri daha öngörülebilir ve güçlü bir şekilde aktive edebilecek sentetik ilaçlar geliştirmeye mi odaklanmalıyız?
Evet.
Yoksa doğanın bu çok yönlü ama belki de anlaşılması zor moleküllerinin sırrını çözmek için çabalamaya devam mı etmeliyiz? Yani hangisi daha verimli olur acaba? Bu da üzerinde düşünmeye değer bir nokta sanki.
Kesinlikle üzerine düşünmeye değer bir soru. İki yaklaşımın da artıları, eksileri var tabii.
Bu detaylı incelemede bize katıldığın için teşekkürler. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere.